Evet, videomuza hoş geldiniz. Bugün DAP Gayrimenkul Geliştirme Anonim Şirketi'nin halka arzını inceleyeceğiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, düşüncelerinizi ve video fikirlerinizi lütfen aşağıya yazmayı unutmayın diyelim. Öncelikle bu videoda söylediğimiz sözler, fikirler ve düşünceler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece benim kendi şahsi düşüncelerimi size aktarmamdan oluşmaktadır. Hemen videomuzu hızlı bir şekilde başlayalım. Mevcut sermayesi 200 milyon, yeni sermaye aynı şekilde 200 milyon. Neden bu şekilde olduğuna videonun ilerleyen kısmında değineceğiz. Mevcut pay satışı 30 milyon 20 bin adet 18.50 TL'den satılacak. Şu şekilde genel bir tablosuna bakalım. Dağıtım yöntemi oransal dağıtım. Talep toplama 15, 16, 17, 18 Şubat şeklinde 4 gün sürecek. Halka arz fiyatı 18.50 TL. Dağıtılacak lot 30 milyon 20 bin adet. Halka arz büyüklüğü ise 555 milyon 370 bin adet. 30 milyon 20 bin adet lot dağıtılacak 18.50'den bu ikisini çarptığınız zaman halka arz büyüklüğünü siz de kolay bir şekilde bulabilirsiniz diyelim. Tahsilat miktarına geçelim. Bireysel yatırımcı 12 milyon 8 bin adet dağıtılacak %40. Yurt içi kurumsal yatırımcıya 15 milyon 10 bin aynı şekilde %50. Yurt dışı kurumsal 3 milyon 2 bin %10'una ayrılmış bu şekilde arkadaşlar. Kaç lot düşecek? En çok merak ettiğimiz konulardan bir tanesi kaç lot düşecek? Şimdi bundan yaklaşık 2-3 ay önce halka arz edilen Pasifik GYO'ya bakalım. Pasifik GYO'ya 50 bin kişi katılmış yaklaşık. 38 milyon lot talep etmiş 50 bin kişi. 50 bin kişinin 38 milyon lot talebi 622 milyon TL büyüklükteymiş. Dağıtım %100 gerçekleşmiş. Şimdi DAP GYO'ya benim düşüncem, benim kendi şahsi düşüncem. Siz de kendi, mesela siz 100 bin, 150 bin kişinin katılacağını düşünüyorsanız kendinize göre bir hesap yapabilirsiniz. Ben kendime uygun bir hesap yaptım. Dediğim gibi Hun yenilenebilir enerjiye 150-160 bin katılım beklemekteyim dedim. Buna da bir 70-80 bin katılım beklemekteyim. 80 bin katılıma uygun bir hesaplama yapalım dedim. 80 bin kişi. Tabii ki bu 80 bin kişinin kaç lot talep edeceği de önemli. Önemli olan zaten kaç lot talep edeceği. Benim kendi şahsi fikrim 80 bin kişi 38 milyon adet lot talep edecek. Tabii ki tam nokta atışı değil bu. Aşağı yukarı 38-45 şey olabilir, 30 olabilir arkadaşlar. Yani aşağı yukarı 38 milyon yazdım ben. 38 milyon lot talep etmesi 80 bin kişinin 700 milyon TL'lik bir talebe denk gelmekte ve bireysel yatırımcı kategorisinde bu kadar talep gelirse %3 civarında lot düşecek arkadaşlar. Yani talep ettiğiniz lotun %3'ü sizin hesabınıza yansıyacak. 1000 lot talep ettiyseniz %3'ü, 100 lot talep ederseniz %3'ü. Tabii ki gelen talep az olabilirse daha az, pardon, gelen talep az olursa daha çok, çok olursa daha az lot düşecek hesabınıza diyelim. Ve kısa bir şekilde detaylardan bahsedelim. Tüm banka ve aracı kurumlardan katılım sağlanabilir. Bir parantez açalım. İş Bankası'nı ben izahnamede göremedim. Siz de bakabilirsiniz arkadaşlar. İş Bankası yok halka arzda. Genelde Ak Bankası da olmuyordu. Akbank da olmuyordu arkadaşlar. Ama bu halka arzda Akbank olacak. Sadece İş Bankası yok diye biliyorum ben. İsterseniz siz de bazı detayları, videoda bahsetmediğimiz detaylara onaylı izahnameden bakabilirsiniz. Ben sıkıcı olmasın video diye bazı şeyleri eklemedim arkadaşlar. Sadece önemli kısımları ekleme gereği duydum. Paralel ortak satış olacağı için şirket gelir elde etmeyecek. Az önce bahsettik. Şu kısımda arkadaşlar yeni sermaye ve mevcut sermayeye baktığımız zaman aynı. Herhangi bir şey yok arkadaşlar. O yüzden bunun sebebi ortak satış olduğu için ortaklar elde ettiği geliri şirket için bir yatırım yapmak isterse tabii ki o yönde kullanabilir ama genel hatlara baktığımız zaman şirkete bir katkısı olmayacak. Ortakların cebine gidecek arkadaşlar halka arz geliri. 6 ay boyunca halka arz fiyatının altında satış yapılmayacak diye bir taahhüt de vermişler bize. Şirketi tanıyalım arkadaşlar, bilmeyenler için ne iş yapar, ne yapıyor? Validebağ Konakları, DAP Levent, DAP Çeşme gibi isim yapmış projeler. Televizyon izleyen biriyseniz bu şirketi duymamış olma ihtimaliniz yok arkadaşlar. TV kanalları internet üzerinden aktif olduğu için satışlarını sürekli yükseltmekte. Mutlaka reklamlarını görüyorsunuzdur zaten. Gayrimenkul sektöründe çalıştığını zaten anlatmaya gerek yok. Konsept binalar, ofisler ve yaşam alanları oluşturup faaliyete geçirmekte de önemli bir rol oynamakta kendileri. Finansal analize baktığımız zaman toplam varlıklar arkadaşlar 2019'da 362 milyon TL, 2020'de 1 milyar TL. Neredeyse 3 katına çıkmış, gayet güzel bir grafik diyebiliriz. 2021'de ise 2.3 milyar TL, gayet de büyümüş. Toplam varlıklarını arttırmak da çok iyi diyebiliriz. Aynı şekilde öz kaynakları 2019'da 48 milyon TL, 2020'de 235 milyon TL, 2021'de ise 640 milyon TL görmekteyiz. Net dönem karına baktığımız zaman 2019'da 19 milyon TL, 2020'de 189 milyon TL, 2021'de ise 216 milyon TL diye yazmışlar arkadaşlar. Ben onaylı izahnameden bu bilgilere baktım. Buraya geçirdik arkadaşlar. Siz zahmet etmeyin diye yatırım işini hızlandırmak için bu şekilde video hazırlamaktayız. Tavan tavan gider mi? Kaç tavan gider? Ona değinelim biraz.
Tavan tavan gitme ihtimali var mı? Bu şekilde yüksek bir talep gelirse tavan tavan gitme ihtimali var. Oran sarar tavan tavan gitmez diye bir şey yok. Daha önce geçen sene halka arz olan Türk İlaç'ı hatırlayan varsa aranızda Türk İlaç bir ay boyunca tavan tavan gitmişti. 10 TL'den 60 TL'ye çıkmıştı. 6 kat yapmıştı. Ama o zaman da halka arz bombası vardı yani. Her önüne gelen 5-10 hesaptan halka arza katılıyordu. Herkes katılmaya başlamıştı. Şimdi öyle bir şey beklemek pek doğru olmaz. Hatta iki katı bile zor gelebilir diye düşünmekteyim ben. Hani 3-4 tavan aldığım zaman ben çıkmayı düşünebilirim. Hani o zaman bir video daha yaparım arkadaşlar. Halka arz sonuçları açıklandıktan sonra işleme başladıktan sonra tahtanın genel durumuna bakarız. Tahtanın gidişatı iyiyse bekleriz. Gidişatı kötüyse ben çıkabilirim. Çıktığım zaman da sizlere haber verebilirim arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi niteliğinde değil. Sadece bilgilendirme amaçlı. Dediğim gibi 3-4 tavan gitse benim için yeterli. Ben katılacak mıyım? Ben katılacağım arkadaşlar halka arza. Siz de katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz. Tamamen kendi sizin şahsi fikrinize bağlı. Dediğim gibi başka merak ettiğiniz detaylar varsa arkadaşlar mutlaka yorum kısmına yazmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu bir beğeni tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar. Beğenmediyseniz de neden beğenmediğinizi açıklama kısmına yazabilirsiniz. Yorum kısmına yazabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız yeni video bekliyor. Yeni videoyu da arkadaşlar sizin isteğiniz doğrultusunda çekmek istediğim için hangi türde video istiyorsunuz? Halka arz mı, analiz mi, inceleme mi veya borsadan başka bir konu var mı? Hangi konu istediğinizde aşağıda belirtirseniz o yönde videolar yapabiliriz diyelim. Herkese iyi günler.